Selam. Fatoş yok mu?
Fatoş? Fatoş birazdan gelecek. Buyurun oturun. Siz fotoğrafçı mısınız? Ben moda yazarıyım da. Maçla.
Hayır, müzisyenim.
Aa tamam, ben anladım sizin kim olduğunuzu. Fatoş bahsetmişti. Hoş geldiniz.
Aa, ben anladım kim olduğunuzu.
Öyle mi?
Ay inanılmaz bir şey ya. Kaş göz aynı.
<laughs> Aynı şey, Jon Bon Jovi. <laughs> Gerçi o sarışın ama olsun tabii, biz sıradan insanlar için değil mi? Bütün rockçılar birbirine benziyor.
Yok yok, aynı Fatoş'a benziyor.
Ben mi benziyorum? İlginç.
Ay niye ilginç olsun ki? Tabii benzeyeceksiniz. Siz Fatoş'un oğlu değil misiniz?
Hoş geldin sevgilim.
Aa, değilsiniz. Aa.